Herkese yeniden merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Ülper. Bugün sizlere mayasız harika bir pişi tarifim var. Mayalı olmadığı için beklemek yok. Çay demlenene kadar şipşak yapabilirsiniz. Şimdi hemen tarife geçiyorum.
Pişi için malzemeler: üç su bardağı un koydum değerli izleyenler. Eledim unu. bir çay kaşığı karbonat, bir buçuk çay kaşığı tuz koyuyorum. Kuruları şöyle bir karıştıralım. bir su bardağı yoğurt. Yoğurdu birazcık sulu yerinden koydum. bir tane yumurta. Önce spatula ile karıştırıyorum. Ununu yediriyorum değerli izleyenler. Bazen un kalitesine ve bardağın doluluk oranına göre değişebilir un miktarı. Katı olursa bir kaşık daha yoğurt koyabilirsiniz. Sıvı olursa birazcık daha un ilave edip o şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Hamuru çok katı yapmayalım arkadaşlar. Çok katı olursa pişimiz sert olur. Çok da yumuşak olursa çok yağ çeker. O yüzden tam kıvamında olması gerekiyor. Biraz gözüme katı geldi. O yüzden bir kaşık daha e, yoğurt ilave ediyorum. Bakın arkadaşlar, hamuru güzelce yoğurdum. Hafiften ele yapışır bir hamur olması gerekiyor. Sonradan koyduğum bir kaşık yoğurdu duruma göre koyabilirsiniz veya koymayabilirsiniz. Yoğurdun sululuk oranına göre yani küçük değişiklikler olabilir. Şimdi tezgaha birazcık un serpiyorum. Elime yapışmaması için birazcık unladım elimi. İsterseniz bezeleri tek tek yapıp küçük küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl arzu ederseniz o şekilde açabilirsiniz. Bu aşamada çok fazla un yapmayalım. Gerektikçe hafiften serpmemiz yeterli.
Maya koymadığım için beklemeye gerek yok arkadaşlar. Bardak hamura yapışırsa bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık un serptim. Bu şekilde yapıp kesiyorum. Şekilsiz olanları bu şekilde alıyorum. Tekrar beze yapıp aynı şekilde açıp şekil veriyorum arkadaşlar. Bakın değerli izleyenlerim, kalınlığı bu şekilde. Ne çok kalın ne de çok ince olmasın. Tavayı ocağa koydum. İçine bir miktar yani yeterince sıvı yağ koydum. Yağ kızmış mı diye şöyle bir kontrol ediyorum. Bakın bu şekilde tahta kaşığın sapını yağa dokundurduğum zaman kenarlarından böyle kabarcık çıkıyorsa yağ kızmıştır. Bu şekilde üzerine sıcak yağ atarsanız arkadaşlar daha güzel kabarır. Boşluk yerlerine hemen atıyorum arkadaşlar.
Pişirdiklerimi bu şekilde havlu kağıdının üzerine aldım. Kalan hamurumu da açtım. İsterseniz bu şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel kabardılar. İçine bu şekilde peynir koyabilirsiniz, reçel koyabilirsiniz, çemen koyabilirsiniz.
Umarım sizler de bu güzel tarifi yapar, dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup gelecek videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.